Aracın camında şöyle kireç lekeleri var. Bunları yıkadık, sabunladık, sildik falan. Hiçbir şekilde çıkmadı. Şimdi buna kil uygulaması yapacağız. Bakalım çıkacak. Kil hamuru böyle reçineleri falan çıkartıyor ama demir tozu, reçine gibi şeyleri. Bu kireçleri de çıkartması lazım aslında. Çıkmazsa da pasta cila yapacağız cama. Şimdi aracı da temizledik. Tekrardan pasta yapmak istemiyorum. Çok toz oluyor çünkü. Tekrar yıkamak gerekecek pasta yaparsak. Şöyle bir kenarını silelim bakalım. Evet, kil hamuru denedik. Bu kireçler çıkmadı. Şimdi 2000 zımpara deneyeceğiz. Zımparayla da çıkması lazım. Çıkmazsa mecbur pasta cila yapacağız ama inşallah çıkar yani. Camı da çizeriz diye korkuyorum. Şöyle sadece bir kenarını yapıp deneyeceğim. Çıkıyorsa komplesini yapacağım. Boşuna uğraşmayalım. Yani biraz çıktı ama camı da çiziyor. Şöyle göstereyim. Burası çıktı ama camı bayağı bir çizdi ya bu zımpara. Şimdi pasta cila deneyeceğiz. Evet, kil denedik. Çıkmadı. 2000 zımpara denedik. Çıkmadı. Camı çizdi. 3M'in siyah kapağından uyguladık. Şimdi bir silelim bakalım sonuca. Araca kuaför yaptık. Camları içeriden silmedik. İçeriden biraz kirli camlar. İçeriden silince daha güzel olacak. Şu an içeriden kirli olduğu için biraz şey gözüküyor ama yine de bizim amacımız şu kireç lekelerini çıkartmak. Şimdi şöyle aradaki farkı, evet arkadaşlar, çıkmış kireç lekeleri. Aradaki farkı şöyle gösterelim.
Kireç lekeleri videonun başında da bahsettiğim gibi yıkamayla falan çıkmıyor. Pasta cila yaptık. Gayet güzel oldu. Şöyle de göstereyim. Şimdi bütün camı uygulayacağız.